Bundan böyle bir süre burada buluşacağız arkadaşlar.
Hayırdır Ejder kardeş, bir sıkıntı mı var?
Olsun ya da olmasın. Ben öyle istiyorum.
Hamdi'nin işi ne oldu? Korkut'u da alacağım diyordun.
Evet. Hamdi soluksuz, Korkut kanatsız kaldı. Gücünü yitiren hükmünü de adını da yitirir, öyle değil mi? Bunlar hükümlerini yitirdiler.
Zaten her yere duyurduk abi. Kim var kim yok Hamdi'nin düştüğünü biliyor. Ee, ne demişler? Balık sudan çıkar, çırpınır çırpınır ama sonunda ölür.
<laughs> Güzelmiş. <laughs>
Onlarsız bu şehir bizimdir o vakit.
Evet. Bir engel kalmadı. Olacak diyorum, oluyor. Bu kadar basit.
Doğru söylüyor.
Hedef belli. Tetikte olun. Harekete geçiyoruz. Biraz gürültü çıkaralım.
Eline baba kuşu. Beni almaya gelenin kellesini getirin.
Seni benim elimden kim alacak? Gel gel gel. Burada işimiz bitti, gidiyoruz. Al.
Kalk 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 kalk.